Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de Ömür sizlerle birlikte Valorant ikinci video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine X P kasma çabaları yapıyoruz. Çabalar çabalar yapamayacağız ama anlamadım. Uy, protokol. Boş ver güzel şey. Ejder Ateşi Vandal ve Spectrum Bulldog. Bir de Mini Waffen. Bence bu en iyisi Mini Waffen'tim bu arada aralarında. Neyse tam gaz giriyoruz. Bugün yine her zamanki gibi. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi. Arkadaşlar izlenmelerimiz düştü. Biraz yükselse çok güzel şeyler olabilir. Artık her gün video atmayı planlıyorum böyle. Tekrar her gün video atmayı döneceğim. Ve her gün Valorant videosu gelebilir. Veya belki arkadaşımla beraber oyunlar da gelebilir bizim ekiple.
Karşılaşma bulundu.
Yani öyle. Heaven. Heaven the Heaven. Heaven aranıyorsun canım. Ee, ya onu alacağım ya. Herhalde.
Benimle başlayıp benimle bitecek.
Dum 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 dum. Abi gel seç abi jetini. Aynen. üç düellocu oldu. Çok iyi. Diğeri de şey alsın işte. Aynen efsane ya. Abi çok iyi. Dörtlü düellocu ve ise bir kontrol uzmanı. Şöyle bir anda ben de keşke ben de Neon alsaydım. Düellocu olurdu. Beşli düellocu. Evet, karşı rakipten sadece üç kişi seçmiş. Arkadaşlar eğer önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz yani. Bir dahakine arkadaşlar Valorant videosu için tekrar belki arkadaşımla gelir bir dahaki veya yarın atarım tekrar bir tane daha Valorant videosu.
O Spike'ı kurmasınlar. Radyanit patlamaları meşakkatli olur.
Evet ya, <laughs> evet. Ben biraz düşünüyordum. Bir şeyleri düşünüyordum. Neyse devam.
Hmm. Ya bunlar hepsi Battle Pass galiba. Bunlar Battle Pass diye biliyorum. Abi şu çekiç çok hoşuma gidiyor ya. Arkadaşlar klasikle oynayalım mı? Bence klasikle oynayalım. Normalde Ghost veya Şerif alıyordum ama bu sefer klasik oynamaya karar verdik. Ve midden gidiyoruz. Oba. Bak, on, bak yirmi dokuzda bıraktım bilerek onu çünkü buradan gelecek adam. yirmi yirmi. Üf, çok iyi bildim be.
Pes et. Gölge çıkıyor.
Hı.
Düşman saldıran baş ne görecekler? Adı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Oğlum ben onu nasıl görmedim?
Boşa ölene acı.
Benim Sihirpunk'tan önce.
Gördünüz.
Ama arkadaşlar bu, bu maçı güzel oynayacağız gibi geldi bana.
Kusurlu. Vasatlar.
Hadi hadi eski şeyimizi yapalım.
Dolduruyorum.
Eski dediğim de bir gün önce. Hop bak. Bandur yanlış yere. Onun da şuraya ışınlansam sonra oraya gitsem. Dur.
Gücünü serbest bırak Reyna.
Olmuyormuş. Tamam anladım artık olmayacağım. Of, az önceki reis taktiği çok iyiydi. Şimdi bir daha deneyeceğiz.
Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Yok ol.
Bir.
Dolduruyorum.
Ya yürü.
Odaklanıyorum.
Neyse sıkıntı yok. Bir, bir kill bir kill'dir.
Ne görecekler?
Arkaya niye bakıyorsun oğlum?
Spike yerleştirildi.
Orası bizim de. Geliyor Phoenix senin olduğun. Phoenix'in olduğu yerden geliyor. Phoenix aldı orayı.
Dolduruyorum.
üçe üç. Sağ.
Burası.
İleri atılmak için tekrar
Dikkat edin. Burası.
A A'ya gidin. Biri de C'ye gitsin. Biri de B'ye gitsin işte. Aha.
Burası.
C'ymiş harbi. Ah be.
Düşman yerde.
Oradan bence ya patladık Spike artık. Çok da önemli değil. Bam. Reis bile orada yokmuş mesela. Reis kaçmıştır yani.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Ben şuraya ışınlanayım. Şuraya direkt ışınlanmak için ben tık diyorum. Sonra buradan geri piklememiz yok. Ben yine B oynayacağım ya. B hoşuma gidiyor. B hoşuma gidiyor. Yok B'den direkt headshot kill alıyorum. O yüzden direkt beleş kill almak için B'leri oynamamız lazım. Şöyle yapıyorsun hemen beleş kill alıyorsun.
Neon geliyordu zaten belli.
Spike ortada düştü.
Deney tamamlandı. Ultim hazır.
Yok oğlum, burada adam yok.
Spike yerleştirildi.
Yok yok.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Bir düşman kaldı.
Arkandayım.
Üf. Çok iyi oynadım be. Direkt C'de olduklarını tahmin ettim zaten, ulti attım buraya. Hiç üstüme doğru gelmeye başladı.
Gölgeler durmaz.
Bu yarının son turu.
Bu yarının son turu.
Harca şunu.
İyi ki ultimi kullanmış.
Mezara mı götüreceksin?
Uf be. Uf. Çok şeydi ya maç. İyiydi yani. Aa, geçen geçen videoda da Omen oynamıştım galiba. Onda şey yapamamıştım ama. Bu kadar kill alamamıştım. Şu an bak ikinci ile aramda dört kill var. Hatta evet, karşısının M V'sinde de dört kill var. Uf, neler deniyorsun?
Dikkat!
Neon diğer kapıdan geliyorlar. Ya. yüz bir vurdum ben.
Gözlerini kapatalım.
Alırsın Sage'i.
Ne görecekler?
Hiç bakmıyorsun ki abi.
Hop yukarı.
Neon orada yüz bir vurdum Neon'a, helal.
Ultim. Ah.
Nasıl oradan canım?
Spike ortada düştü.
Ee, şey A. Abi gitseniz A'ya. A'ya gidin. <laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oye! Canavar geliyor.
Neon öldürmeye çalışıyor.
Yakar!
Oha. Helal.
Spike'ları gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok sen alamazsın.
Ultim hazır.
Frenzy ile oynuyor.
Yakar!
Hayır yapma. Uy. Yap. Kanka kırılacak o bu arada. Oğlum arka. iki iki oldu. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük değil mi?
Taraf değiştiriliyor.
Video uzun olsun ya. Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum da.
Phoenix, gülüşünü görelim.
Phoenix. Anlamasını görelim. Abi kimse Spike almayacak mı ya? Şu sen Spike al. Ya ben tamam benim Spike olsun. Spike benim olsun. Benim Spike. Hoppa. Olamazsın. Abi A'ya mı kuracağız sen? Tamam. A'ya kuralım abi. A'ya kuralım bence. Çok mantıklı. Bekle.
Acımıyoruz.
Tamam. Bu bizim taktiğimiz bakın. yirmi dokuzda bırakıyoruz o zaman.
Dikkat!
Bu taktikle iyi oynayabiliyorsunuz.
Ortada biri var.
Öleceksin sen.
Gözlere dikkat!
Ortada düşman görüldü.
Buraya kadar. Yol kesene geberdi. Spike yerinde.
Şuradakini bekliyorum. Ama oraya ise bitti zaten. Ya biliyordum ya. Geleceğini oradan. Tahmin etmiştim. Geldi geldi. Sonunda reis.
Bir düşman kaldı.
Helal. Senin niye aldın alın? Anlamadım. Şimdi diğer adam geldi.
Dolduruyorum.
Oradan gelmez ya. Diğer taraf. Dur bakalım kaç. Bu el ya bizde bizde. Yine sekiz falan. Uf helal.
Telaşlanmayın.
Oğlum dümdüz adam hesap atıyor.
Kaçanı hallet.
Adam A F K öldü bu arada. <laughs>
Her savaş bir derstir.
Yine Spike ben aldım. Ama çok iyi oynadım ya. Adamları vurdum sonra. Aa hayır Spike. Helal. Adamları vurdum sonra C'ye döneyim dedim. Çünkü onlar şeye gitti. A'ya gittiğimi zannetti. Sonra ben döndüm oradan C'ye. Bu maç çok şey ya güzel.
Dolduruyorum.
Bir onlar kazanıyor bir biz kazanıyoruz.
Dikkat!
Sus. Ya abi çıldıracağım ya.
Spike ortada düştü.
Kaptın Spike'ı. Vandalımı al tabii. Adam vuramaz bak seni. Adam vuramayacağını biliyorum ki Phoenix'in. Çok belli. Kör atacak. Jet.
Hop yukarı.
Jet solunda Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybettik ya. Yüzde yüz.
Yakar.
Yakar. Yaktın ortalığı. Ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Yakar.
Yakar.
Öf. Çok iyisin. Ya sekiz mermi. Sekiz mermi. Allah'ım yarabbim ya. Abi sen Jet'e odaklan. Haydarinda.
Rüzgar, yolu göster.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. üç üç oldu. Ultim var. A'dan hemen info alıp C ultiyle gidiyoruz. Arkadaşlar bu maç aşırı kızışacak. Ya muhtemelen biz alırız gibi geliyor da bizim iki tane kötü oynayan adamlarımız var.
Dolduruyorum.
Jett ve Phoenix. Yani ya aslında Jett güzel oynuyor.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
ISO da güzel oynuyor ama şu Reyna ile Phoenix'i pek bilmiyorum. Sen info al bana. Çok iyisin infoda. Info konusunda var iyisin. Ben C dönüyorum, C dönüyorum, C dönüyorum, C dönüyorum, C dönüyorum, C. C'de kesin bir adam var bu arada. Dört kişi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerinde.
Sıradaki ultim hazır.
Ah, kızdım ama.
Mermileri durduruyorum. Dikkatimi tam...
Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah oğlum ben yanlışlıkla oraya ışınlandım. Abi ciddi misin sen? Tamam tamam ya patlatamadı. Kaçtı. Abi adam bu arada patlata şey yapabilirdi. Spike'ı imha edebilirdi. Ama tabii etmedi. Nedenini ben de bilmiyorum.
Son sayı.
Abi orada ne ulti açtı ya bir panikle.
Yok oluşa karşı sağ kaldım.
O panikle yani hiçbir şey yapamadım.
Bunlar mı beni alt edecek?
Bir anda böyle şöyle scope'u açtım. Vurdum. Bir an headshot attım adama. <laughs> Ama Sage kötü öldü ya. <laughs> İnsanlar ikisinden dönerken öldü. Bana atsana. Dur ben taktiğimizi yapmam lazım.
Hadi.
Dolduruyorum.
Taktiğimizi her zaman dokuzda bırak. dokuza bıraktı. Şimdi alacağız maçı. Lan ne yapmayın diye.
Dolduruyorum.
Siper oluşturuyorum.
Yanıyor. Siper alıştırıyordu.
A'da düşman var.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Abi ciddi misin ya? Hiç görmedim ki adamın orada.
Çekil şuradan.
Oğlum var ya vur seksen falan vurdum ben.
A'da biri var.
A'da biri var.
Dolduruyorum.
Aynen. Hiç ultiyle falan bakma kanka.
Bir dahakine artık.
Öldü zaten. Oha.
Oye!
Viper var arkada.
Spike A'da düştü.
O herkes ulti falan basıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Hayır solda solda. Ee, kaybettik bu arada. Adamın canı on yedi. Abi ya Vandal'la dalsın adama. Bu çok kötü oldu ya. Aşırı kötü oldu.
Kazanan alır.
M V P'leri bende. Hadi bakalım.
M V P'leri bende. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi çok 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 şu an sıkıntı bir maç. Ölümüne çünkü. Yani bak onların şu anda Neon'unu ve Gekko'sunu yok etsek kazanacağız. Yani diğerleri pek iyi oynayamıyor çünkü. Neon ve Gekko'yu, hatta Neon'la Raze'i öldürse direkt kazanıyoruz ki.
Dolduruyorum.
Ya bana ne ateş ediyorsunuz siz ya?
Dolduruyorum.
Hayır.
Dikkat edin.
Dolduruyorum.
Zaten rushlayın abi, ben buradan tutayım.
Gölgeler durmaz.
Elemanlar be. Gözlere dikkat.
Elemanlar B'de. Hop, elemanlar B'de olduğuna göre B'ye çıkıyoruz hemen.
Hop yukarı.
Ben geleceklerini bildiğim için buraya gidiyorum.
Spike ortada düştü.
Abi kaybettik ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu adam alsın abi. Hayatta imkan vermiyorum.
Birini indirdim.
Bu adam bana şey de alıyor. M V P'li de alıyor ama alsın ya da kazandık. Kazansak çok iyi olacak. Yok yok direkt B rush ya. Sen Spike'ı da alabilirsin de Spike alana kadar adam seni sağ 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 sağ.
Reis'i durdurdum.
Hadi canım be.
Son otuz saniye.
Yuf bu arada. Solunda gelen var.
Bir düşman kaldı.
Hadi be. Ama kaybettik yine.
Dikkatimi dağıtmayın.
Son on saniye.
Alması lazım.
Tek tabanca.
Sadece işimi yapıyorum.
Saldıranlar kazandı.
Gitmeden önce bir selfie çekebilir miyim? Söz, çabuk olacağım.
Abi adam tarih yazdı. Neyse ya çok güzel oynadı. Ama yani adam dört ve bir attı resmen. Çok iyi maçtı bu arada ya. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Efsane bir maçtı. Görüşürüz. Bay bay.